Efendim, küçük bir internet arızasından dolayı düştüm. Gerçi yayın şimdi gelmiş, bir daha konuşayım. İnterneti açıp kapat mı yaptılar, ne yaptılar bilmiyorum. Bende dalgalanma olup bir anda kapandı. Bazılarınızın interneti duruyormuş ama bende gitti geldi. Şöyle devam edin, ben oyunu anladım. Siz yokken ben birazcık oynadım. O yüzden şimdi oyuna girip sizlere tanıtacağım efendim. Bugün Bon oynayacağız. Çok güzel bir oyunmuş. Tutorial kısmını direkt geçtim ben. Kendim anlatarak sizlere gideceğim. Şu bir her şey gelsin. His brain is rotten. Okey okey okay. okay, okay. kendimi bir tık küçültmeme gerek var mı? Hadi şu kadar küçülteyim. Şimdi efendim ben öğrendim. O kadar uzun yazıyı okumaya da gerek yokmuş bu arada. Tutorial kısmında direkt nasıl oynandığını anlatıyormuş. Şu parmak kime bakarsa ilk o başlıyor. Şimdi oyunun amacı çok basit rakibimizin iki elinde 5 yapıp kaldırmamız gerekiyor. Yani el, elindeki parmak sayısı 5 olduğu zaman elenmiş oluyor. Eğer ki ha şundan da bahsedeyim. Ben tıklayıp parmak seçiyorum. Benim elimde kaç parmak varsa o, o kadar parmak kaldırmak zorunda. Mesela ben şimdi bunu iki yaptığımda o iki parmak eliyle benim elime dokunursa ben 3 yapmış olacağım. Amaç karşıdaki rakibin parmaklarını 5 yapabilmek. Atıyorum adamın parmakları 4. Ama bende 2 var. Tıklarsam 6 oluyor. Adam bir parmağını daha kalıyor Yani elenmemiş oluyor. Amaç sadece el, elindeki parmak sayılarını 5 yapabilmek. Ve burada da şu an göremiyorsunuz. Bir tık o yüzden kelime alacağım. Ve bir de efendim kullanabildiğimiz perklerimiz var. Her kişi 3'er adet perk gidiyor. İşte bunlar neymiş? Aynı anda iki eline dokunabiliyormuşum. Testerenin kısmını değişebiliyormuşum. Kelime bir tane parmak ekleyebiliyormuşum. Bir de ortada bir çemberimiz var ki birazdan gelecek ondan da bahsedeceğim. Bir de yan tarafta bizim iskelet bir dostumuz var. Kural kitabında biz onu da okuyorduk ama hani kuralları bilmiyorsanız burada kural kitabı da var. iskelet dostumuz bize saldırı yapamıyor. Daha doğrusu kimse saldırı yapamıyor. Biz iskelet dostumuzun da parmaklarını açabiliyoruz. İskelet dostumuzu kim yenerse yani ikinci elini kim yok ederse bakın bir eli yok etmek kazandırmıyor. İki eli yok edersek kazanıyoruz. İki elin, ikinci elini kim yok ederse şu özel kart o kişiye sahip oluyor. Bakın burada kartlarınızın sayısı var. 3 tur kazanmak zorundayız. 3 tur kazanmazsak oyun bitmiyor. Ortada bir çember var birazdan gelecek. O da bir kişinin rastgele parmaklarını kesip alabiliyor. Çok şimdi sözü uzatmadan. Haydi başlayalım. Hangi elle başladığınız için bir önemi yok ilk elde. Ama iskelet şimdilik bize bir şey kazandırmıyor. Bakın rakibi 2 yaptım. Kime dokunursa 2 parmak açacak. Gerçi bir parmakla dokundu. Şimdi şunu da dikkat edin. Atıyorum ben bunu yaptım. 3 parma var. 2 parma var. Tıklarsa yener ama benim işime yarar. Çünkü bir tane par bir tane eli masadan kalkmış olacak. Akıllılık etti bakın kullanmadı. Ben seni de iki yapmak istiyorum. Bakın bir tane eli yok etti oradan. Şimdi testlerimiz geldi. Efendim bir tane de dediğimiz gibi özel kart var. Mesela adamın, şu an iskelet arkadaşımızın iki parmağı kaldı. Bende bir parmak var, şunu kullanıp, iki parmak yapıp iskeleti yenebilirim ama kart benim bir işime yarıyor mu? Hiçbir işime yaramıyormuş. Bu kart efendim, çip slotunda boş yer varsa oraya bir tane çip ekler diyor. Yani gereksiz yani. O yüzden ben yine düşmanımın, bir dakika ama, üç parmağı olacak. Tamam ben bunu 3 yapacağım sonra da bunu yapıp benim parmaklarımı açmazsa eğer. Bakın de kart alacak şimdi. Tamam sıkıntı yok. Şimdi ben perkimi kullandım. Ben parmağımı 2 yapmak istiyorum. Ve düşmanımın bir tane elini yok etmek istiyorum. Şimdi düşmanımın hiçbir şansı kalmadı iki parmakla oynayacak. Şimdi testeremiz geldi. Biraz da ondan bahsedeyim. Testere hemen kesmiyor efendim. Göreceksiniz. Testerenin burada dönen bir kısmı var. Mesela testere yine şu şuradaymış. Bana gelecek birazdan. Bu ışıklar yanıyorsa oraları dolaşacak demek. Kesmesi tamamen yüzdelik bir oran. Yani çalıştırdığınızda mesela Gerçi ben Ha bir de şuna söyleyeyim. Oyunun Güzel tarafı o. Şimdi ben düşmanımın elini 4 yapacağım, değil mi? Düşmanım bu 4 parmakla bana dokunursa ben 5 olacağım. Şu elimi benim yok edebilir. Ve düşmanımın hala bakın 4 parmağı olmuş olacak. Ve ben 2 ile tekrar dokunursam o yine 1'e yükselecek. Burada o yüzden akıllı davranmanız gerekiyor. Mesela 3 yapsam adam şuna dokunsa 5 olacak. Bu gidecek. Ben hala 1 olacağım. Yine yapamayacağız. Ben de testereye dokunayım. Hala kesmiyor Testere yönünü değiştirir Şimdi benim diğer parmağıma gelecek Aa, Ama sen ne yapıyorsun ya Tamam hala kesmiyor Şunlara vurduğu zaman biz taklaya geleceğiz demek Gerçi ben de ekleyebiliyormuşum ama Gerçi siz fark ettiniz Benim 3 parmağım var Rakibimin 2 parmağı var Hiç riske atmayalım direkt oyunu bitirelim İlk turu ben kazandım. Şimdi masa sıfırlanacak. Her tur bittiğinde eğer ki kullanılmış şeyleriniz varsa, çipleriniz varsa onlar değişiyor. Ve istemedikleriniz varsa da değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben bunu pek sevmiyorum. Ben bunu atacağım. Hazırım dedim. Gene aynısı geldi. Nasıl başardık biz bunu ya? Her turda dediğim gibi masa sıfırlanıyor. Yine ben başlıyorum. Ama gördüğünüz gibi ben bir tur kazandım. Üç tane yaparsam oyunu tamamlamış oluyorum. Hmm. Hadi senle başlayacağım. Az önce iskeletle başlamıştık. Bu kötü oldu. Adam elini 4 yaptı. Beni direkt eleyecek şimdi. Bunu hiç tahmin etmemiştim. Keşke baksaydım perkleri. Şimdi aynısı bende de var. Adam bana da dokunursa ki dokunma yo bir dakika ya ne yapacağız? Benim adamı elemem gerekiyor. Adamı elemezsem adam tekrar şu 450 bana dokunabilir. Adamı ben eleyeceğim. Tamam. Şimdi adam bana dokunursa bende de iki katı var. Yapmadı. Ben de iskeleti kullanacağım. Ya yapay zeka düzgün çalışıyorsa bana hiç dokunmayacaktır. Aynen öyle. Yüzde hmm, %10'luk ihtimalle çalışır diyor. Ama bana gelirse de yo bende yine dönmeyecek ya. Seçsem mi acaba? Şimdi ben bunu seçersem rakibim yine basıp testlere bana gelecek. Adama çok geçip gitmiş bu arada. Bunu kullanırsa elindeki bütün parmakları kapatıp sadece bir tane parmak bırakıyormuş. Hadi ben testleri kullanacağım. Oha kesti lan. Oha yüzde onluk ihtimalle. Olmadı. Şimdi iskeletin şu da dört parmağı var. Bir tane parmağı eksik diğer tarafta. Şunu alabilir miyim? Stigemizing finger to active and increase Efendim bu kartı kullanarak eksik bir parmağım varsa onu yere onun yerine dikebiliyormuş. Yani 5 tane geç 5 olmuyor. Yani bir tane de fazladan parmağım olmuş oluyor. Şimdi testleri bana gelecek. Şurada görüyorsunuz. Sıra bana gelecek. Ve %30 ihtimali varmış. Ben testleri kullanacağım ya. Evet. İlk elin gün alma İlk defa testereye yakalandım bu arada. Ben yayın düştüğünde böyle bir iki tur oynamıştım. Testere hiçbir zaman çalışmamıştı. Hani yüzde onluk falan olduğu için beklemiyordum açıkçası. Değiştirmek istediğim var mı? Şunu değiştirmek istiyorum ya. Hazır. Oo, bak yapay zeka da değiştirdi çipini. Bunu görmedim. Buna bir bakmam lazım. Tur. Bu sefer Rakip de başlıyor. Tamam. Şuna bakacağım önce. Resurrection bring back a fallen Yenilmiş elinizi geri getir ve bir tane parmakla başlatır diyor. Şimdi biz oğlum bu çok <laughs> kötü durdu ama yapacak bir şey yok. İşte testerenin de özellikle bak onu söylemeyi unuttum. Testere eğer bir parmağınızı keserse 2 de olabilir. Diğer turlarda yani oyun 3 tane olduğunda bitiyor. Bitmezse diğer turası sevk ediyor sizi. Diğer turlarda o kadar eksik parmakla başlıyorsunuz. Yani adam benim parmak sayımı 4 yaparsa şu an ben kaybedeceğim. Mesela bunu 2 yapsam adam bana dokunduğunda 3 olacak. Kaybetmeyeceğim yine. Ama böyle yaparsa kaybeder ama kardeşim ya. Neyse ben de seni bir yok edeyim. Bir tane parmak alacağım, şuna ekleyeceğim. Çok kötü oynuyor, çok kötü oynuyor. Kötü derken yani böyle insafsızca oynuyor. Tam onda çalışmadı, ben de kesin çalışır aga. Şimdi bunu iki yapsam, a, oğlum adamın şeyler çok iyi ya. Adam kendine bir parmak ekleyip beni direkt yenebilir. Benim dört parmağım var çünkü. Yo bir dakika. Yo, evet evet dediğim gibi dediğim gibi. Ben elimi iki yap veya da bir yapsam iki olacak açsam üç olacak. O zaman beni yenemez değil mi? Deneyelim. Aynen 3 olacak. Benim 4 parmağım var sadece. Yani i̇skelet önemsiz bir karakter biliyorsunuz. Bisiklet ölmüş ölmemiş çok sıkıntısı yok. Ya bak gitti kime ekliyor bak bak. Aa ben bu olayı bilmiyorum ana ben bunu bilmiyordum lan. Aa bir dakika adamı yeniyorum. Hadi sen bir pazara git. İyi kullandı aslında kartı kullanabilseydi beni gene alıyordu. Bir tane elini geri getirtiyor çünkü şu kart. Ama şimdi herif bunu kullanacak. Ne yapacağız bakayım? Güzel parmak ekleme geldi. Bu iyi değil ya. Boş slota bir tane çip atıyor. Ben başlıyorum. Hmm. Ben yine senden gideceğim. İskelet pek tasrif etmiyorum ben. Buna dokun. Buna dokun. Tam yapacak bir şey yok. Şimdi işte bak burada çok dikkatli oynamamız lazım. Benim bir parmağım var. Tıklasam 3 olacak. Ama adam da bana tıklayabilir. Buna tıklasam bu da 2 olacak. Adam şu an kullanabileceği sadece testereler var. Ama şu beni korkutuyor işte. Bir tanesini elesem bile adam şey yapabilir bana. Tekrardan geri gelebilir. Şimdi bunu 3 yapsam. Daha sonra bunu 2 yapsam. Bunu eleyebilirim. Bir deneyeceğim. Tamam. Şimdi şunu bir kullandık. Saçma kullanmış da olabilirim ama sen bir elen abi. Adam kartını kullanabilir. Evet. Şimdi ne yapacağız? Gerçi benim hala iki parmağım var çalışan. Ya i̇şte bu da kötü taraf. Şimdi iki parmağım var. Açarsam üç olacak. Adam bana dokunursa ben beş yapacağım. Elenmiş oluyorum. Ben kendime bir tane parmak ekleyeceğim. Ya da ona mı eklesem ki? Ona eklesem iki olacak. Dört olacak. Yok yapamam. Kendime eklemek daha mantıklı. Ama gene yenemiyorum ki. Mesela kendime ekledim 3 parmağım var. Adamı açtım 4. Adam bana dokunsa bir deneyelim ya. Bakın unutmayın amaç 5 parmak yapabilmek. 5'ten fazla yaparsa eğer o kadar parmak tekrardan kaldırmış oluyorum. Ya adam şu an 4 parmak var. Bana dokunma benim elim yok olmuş olmuyor. Hadi testereye bir bakalım dedi. Ya 4 ile bana dokundu. Ulan çalış. Cık. Bana aynen bana gelecek şimdi. Mesela bak şuradan görün. Adamın 4 parmağı var. Bende 3 var. Tıkladığımda 2 parmağı yani 5'i geçtiğim için 2 fazlalık parmağı tekrardan kaldırıyor. Ama ben bu şekilde adamı hiç yenemem ki. Seni açayım. Tamam. Ben kullanmayacağım aga. Seni var ya mahvedeceğim ben. Hayda. Ya ama olmaz ki ya. Abicim bana da imkan ver şimdi ben de daha yeni başladım oyuna. Bana da imkan ver ki ben de yeneyim. Mehmet hoş geldin bu arada. Ee, değiştirmek istediğim var mı? Diyor. Hadi sen de git ya. Testeri çok kullanmadığım için pek Testeriyle işim yok. Orta parmak diyordu şimdi iki tane oldu. Ne yapacağız? Tamam. benim durumum çok kritik. Üç olacak. Seni de bir... Ya adamla şu da var. İki elime de dokunabiliyor. Ve benim 4 parmağım var. Yani adam bir tane de parmak ekleyip bir de şunu kullanıp beni direkt eleyebiliyor. Abi ben şunun dört parmağı var bakın. Şunu kullanıp iskeletin kartını almaya çalışacağım. Neden? Lan senin beş parmağın yok ki. Lan! Oğlum ben o parmağı görmedim ya. Adamın da Allah'tan koyacağı şey kalmamış. Risk alıyorum ama yapacak bir şey yok. Çok iyi oynadın lan. 3 Tabii ki de kesmeyecek. Bir de beni heyecanlandırıyor ya. Bir tanesini 3 yapsam 4 açılacak. E, benim pek bir işime yaramıyor ki. Kararsız kaldım ya. İyi ki kesmedi ha valla. Al seni yok ettik. Tamam. Güzel. Testereye basacak. Güzel. Ya elimi parmağımı düşüremediğim için şey yapamıyorum. Adama sadece bir tane parmak açmam gerekiyor ama parmağım fazla. Dört tane parmağım var. Şimdi şunu at, şunu seçsem iki elimle saldırabiliyorum adama. Yok pardon pardon. İki ayrı elimle saldırabiliyorum değil mi? Twice with both hands individually. Yo twice with both hands. Mesela şunu atsam bir. Şunu atsam 3 olacak. Sonra da iki kalıyor. Şunu bir deneyeyim mi ya? Şunu bir denedik. Güzel. Ama adam parmak ekleyebilir işte. İşte burası işlerin ilginçleştiği yer diyor. Ya yeter be kardeşim ya. Ama ben aldım galiba. Durun bakayım. Benim burada iki parmağım kaldı. Adamın üç parmağı var. Temiz. İşte bu kadar. Evet, güzel oyundu. When you are ready, come and face your sins. Hazır olduğunda günahlarını yüzleşmeye gel. Kayıp parmağım vurdu. Efendim. Oyunu gördünüz. Benim zaten vaktim daraldı. Birazdan savura gideceğiz. Burada diğer oyun modlarını da sizlere göstereyim. Şöyle single player. İlk şeydeyken gösterememiştik. Buraya geldiğinizde şirfe karşı oynayabiliyorsunuz. Bir de devil'a karşı oynayabiliyorsunuz. İkisinin de şeyleri zor. Burada diğer oyun modları var. İşte 5 tane oyun kazanmanız gerekiyor. Diğer şeyleri falan filan yapmanız gerekiyor. Onlar size kalmış. 5 tane devile karşı 5 oyun kazanırsak bu açılacakmış. Bundaysa eğer bir turda 5 tane bölüm kazanmanız gerekiyor. Yani birazcık zor uzun sürüyor. Bir de 3 tane galiba oyuncu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ona göre oynuyorsunuz. Ben beğendim hani bayağı enteresan çok fazla kombinasyonu olan bir oyun. Sizlere kalmış. Efendim. Bonsav. Evet Zeki artık gidelim abi demiş. Vakit yaklaştı arkadaşlar. Küçük bir düşüş yaşadık ama olsun yine de tatlı kapattık. En azından tam oyun esnasındayken. Bir şey anlatıyordum ama yarım kaldı artık. O da bir diğer yayına kalsın. Hepinize iyi sabahlar, hayırlı sabahlar diliyorum. Hadi hoşçakalın bakayım.